50 yaş 2 ay. Tam tamına 50 yaş 2 aylık dolu dolu biriyim. Güneşe maruz kalıyorum. Yazın sürekli güneşin altındayım. Güneş kremi, Çiğdem Karas'ın artındı kremleri kullanarak yazı geçirmeye çalışıyorum. Ne varsa artık bilemiyorum. Gerçekten dikkat etmek lazım. Ama yüzümün nem dengesini sağlamak ve daha canlı, fresh gözükmesini sağlamak için ne yapıyorum? Geçen hafta botoks yaptık. Biraz rötuşa ihtiyaç var. Biraz böyle ya bakışlarım biraz şey oldu. Şimdi onu rötuşlayacağız. Ama asıl özellikle güneşe çok maruz kalan yerlerimi nemlendirmem lazım. Minik minik enjeksiyonlarla. 2. Sonra uygun bir zaman diliminde sulfa biraz destek koymam lazım. Göz altlarımı desteklemek için. Bakın gözaltı dolgusu demiyorum. Buradaki ligamanı desteklememiz lazım. Çünkü 50 yaşlarda ne oluyor? Bu ligamanlar gevşiyor. Kendini böyle aşağıya doğru salıyor vücut. Dolayısıyla bizim bunu desteklememiz lazım. O yüzden de mutlaka bu bölgeye yani sulfa birazcık destek gerekiyor. Botoks yaparken evet alnımı düzelttim. Birazcık şunları kaldırdım ama biraz rötuşa ihtiyacım var. Göz çevresine botoks yaptım ama göz çevresine botoks yaptığımızda da şu bölgenin aşağısına inmemek lazım. Yani gülümsediğimizde şu ince çizgiler oluyor ya şurada. Şuranın aşağısına inersek göz altlarım daha da kötü olur. Yani bizim amacımız şu liftingi sağlamak. Aslında buradaki şu tutucu ligamanın olduğu yer yani laterale farklı bir enjeksiyon yaparak şu liftingi sağlamamız lazım. Aslında bu 6 milimetrelik bir uzunluğu olan iğne bizim için 4 milimetrelik, yani cildin altına yapmamız lazım 4 milimetre. Neden? Çünkü bizim oradan bir destek sağlamamız gerekiyor. Yani biz düşünsenize yüzümüze krem süreceğiz de nemlendirici sürecek de o 4 milimetre 3 milimetre emilecek, geçecek, orada etki gösterecek. O yüzden çat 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 bunu yapacağız. Mis. Kullandığım tek aslında kozmetik sayılabilecek ürün C vitamini. Yani gündüz sürülebilen C vitamini. Bütün erkeklere tavsiye ediyorum. Gerçekten inanılmaz. Yani onu da ben kliniğe her geldiğimde sürdüğüm için alnıma da sür Caniko. Özellikle C vitamini gerçekten acayip derecede işe yarıyor.
Evet.
Yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru. Evet, dur bakayım Feyza Hocam nasıl olmuş. Evet, ipeksi tenim görüyorsunuz. Hemen etkisini gösterdi.